Samsun'da görevli polis memuru ekiplerden kaçan sürücünün kurbanı oldu. Alkollü olduğu için polisten kaçan zanlı onu durdurmak için hamle yapan polis memuru Orhan Mutlu'ya olanca süratiyle çarptı. 46 yaşındaki polis görevi başında şehit oldu. Zanlı kaçmaya devam etti. Yolunu bu kez barikat kuran jandarmalar kesti. Törenle toprağa verilen şehit polis geride iki yetim bıraktı.
Eşi ve çocukları gözyaşı içindeydi. Samsun şehit polisine veda etti bugün. Samsun-Ankara Karayolu'nda bir sürücü kazaya karıştı, sonra da olay yerinden kaçtı.
46 yaşındaki polis memuru Orhan Mutlu'nun şehit olduğu kaza tam bu noktada meydana geldi. Bulunduğumuz bu noktaya ortalama 70 kilometre uzaklıktaki bir noktada kazaya karışan sürücü kazanın ardından olay yerinden kaçarak bu bölgeye doğru geldi. İhbarı alan trafik ekipleri tam bu noktaya kuruldu. İşte o sırada ortalama 150 kilometre hızla gelen sürücü kendini durdurmaya çalışan trafik polisi Orhan Mutlu'ya çarptı. Çarpmanın etkisiyle polis memuru olay yerinde şehit oldu.
Olayda bir polis de yaralandı. Sürücü yine kaçmaya kalktı. Ancak bu kez jandarma ekibi önünü kesti ve durdurup gözaltına aldı. 37 yaşındaki sürücü Özgür Bozkurt 1,87 promil yani yasal sınırın neredeyse 4 katı alkollü çıktı. İddiaya göre uyuşturucu da kullanmıştı. İlk ifadesinde alkollü olduğum için kaçtım dedi. Şehit polis memuru Orhan Mutlu 46 yaşındaydı, evliydi. Bir kız ve bir oğlu vardı. 23 yıldır emniyet teşkilatındaydı. Naaşı resmi tören için Havza Bölge Trafik Denetleme İstasyonu'na getirildi. Eşi ve çocukları perişandı. Silah arkadaşları ve kent protokolde son görev için bir araya geldi.
Bizi açtık, sana dua ediyoruz. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım.
Şehit polis memuru resmi törenin ardından Baba Ocağı Vezir Köprü'ye götürüldü. Cenaze namazı kılındı. Sonra da gözyaşlarıyla toprağa verildi.